Oh be, yoruldum. Çok koştum. Çok çok. <laughs> Ama hiç enerji gelmedi tabii ki. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adamın çekilmesini bekliyoruz. Aynen. Ya hava atma, diğer yerde hava at istediğin gibi ya. Diğer yere git. Şuradan 3 tane taşıya taşıya. Al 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 al. Bundan taşı. 3 tane pi bile zor taşıyor. Al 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 al. Al bunlar da iyi. Oh oh oh. Çok iyi taşıyabiliyorum. P'den bir tane taşıyayım. Rahatladım. Birden bir sürü bir sürü bir sürü al al. Bayağı para edecek bunlar. <laughs> Kötü adam oldu. <laughs> Tamam, 5 tane soda hiç işe yapmaz. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Bayağı enerji gelecek. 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 Bayağı bayağı bayağı. 38K oldu. Bütün yük kalktı arkamdan ya. Oh be, çok fena yorulmuştum. Skinny'yim ben, skinny. Hı. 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 Aa, Skinny Reaper. Bu ne be? Skinny Reaper. Ha? What? Arkadaşlar, what? Bu nasıl bir isim? Her 50 kasta veriyor. Arkadaşlar bu oyun bitmeyecek herhalde.
Bitti ya enerjimiz. Bayağı enerji harcadık. Şu an bayağı büyüdük. Teleport. Heh, tamam. Şimdi şu Turkey'i 3 tane taşıyalım. Al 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 al. Oh, tamam. Çok kolay taşıyorum 3 tanesini şu an. Skinny bu. Koş koş abi. Koş koş abi. Koş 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 abi. Koş abi. Koş abi. Yo. Vay. Kahveli bir tanesi. Ya benim var benim benim. Bin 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 var benim bin bin bin. Biraz pet açalım. Bu enerji yedi. Enerji enerji pet. Hop. Aç. Soda. Et. Broken. Soda. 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 <gasps> Race Turkey. Vay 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 vay. %2'lik çıktı arkadaşlar. Şunu güncelleyemiyorum ama %2'lik çıktı arkadaşlar. Bunu ya. Şunu erkek tak abi bunu. Of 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 of. Right. Allahu Ekber. Şunu 3 tane taşıyalım. Ya kardeşim bir çekil çekil. 3 taneyi bayağı kolay taşıyorum artık. Bakalım kaç para vereceğiz. O 14.000 olmadı. <laughs>